Bu yolun sıkıntısı her tarafı sıkıntıydı.
Bir gidiyorduk, bir lastik arıyorduk. İkinci seferde gidiyoruz, yine lastik arıyoruz.
Adamın tekeri bir yerde kalıyor, jantı bir yerde kalıyor. İndiği zaman bir arabaya ön düzen yaptırmaya gidiyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi vatandaşların talebi üzerine başlatmış olduğu bin iki yüz rakımlık Boğazoluk-Bedan-Akyarı arasındaki grup yolunda çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Bu yolumuz on beş kilometre. Bize maliyeti bu yolun on beş milyon lira değerinde. Tabii ki Beden'le Akyar Mahallesi'ni birleştiren bir yol olduğu için bu bölgemizdeki insanların daha rahat gelip gidebilmesi için de şu anda yolumuzun stabilizesini yapıyoruz. Altyapısını yapıyoruz. Altyapısını bitirdikten sonra program çerçevesinde de gereğini yapacağız.
Bu yolun yapılmasıyla burada her şey değişecek.
Sağ olsun Muhittin Başkanım kar demeden, yağmur demeden, çamur demeden bizim mağduriyetimizi gideriyor.
Torosların evladı artı yörük asıllı Sayın Başkanım Torosları bizleri unutmadı. Burada gereğini yaptı.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendisine Allah razı olsun diyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.